Cenaze çok kalabalık olmuş ha. Akşam haberlerde verir televizyonlar.
Tam sonunda açmışım televizyonu, göremedim.
Yazık. Kenan'ın da işi zor şimdi. Sizi mi düşünsün, Cavidan'ı mı? Şaşırıp kalmıştır şimdi.
Keşke hiç öğrenmeseydi Meleği. Herkes eskisi gibi devam ederdi hayatına.
Öyle deme yavrum, öyle deme.
Korktuğum başıma geldi Suzan abla. Kenan hiçbir zaman tam anlamıyla ilgilenemeyecek Melek'le. Onun karısı var, hayranları var. Öncelikleri hep farklı olacak, sorumlulukları da. Melek hep geri planda kalacak. Hep bekleyen olacak. Babasını öldü bilseydi öyle kabullenirdi. Ama şimdi hep babasının yolunu gözleyecek.
Kızım cenazeleri olduğu halde akşam gelirim demiş ya adam. Daha ne yapsın?
Fırsatını bulursam dedi. Fırsat bulamadığı zamanlar ne olacak? Ne oldu?
Hiç, kaç diye baktım. Bir çay daha içelim de kalkalım. Makbule yalnız sıkılmasın.
Bana geldiğini biliyor değil mi?
Hı, söyledim. Ben de geleyim diye tutturur sandım ama hiç sesini çıkarmadı. İlk önceleri Lamia'da Lamia başımın etini yiyordu. Şimdi daha iyi. Sabretmesini öğrendi. Sessiz sedasız döneceğin günü bekliyor. Sen de dön artık be kızım. Daha fazla üzme garibi.
Sen ne diyorsun abla? Bizim artık bir arada yaşamamız mümkün mü?
Ama Makbule eski Makbule değil. Tedavi iyi geldi. Akıllı uslu makul bir kız oldu. Vallahi. Hem yalnız da olmayacaksınız. Ben de o evde yaşıyorum. Sen de gel, birbirimize destek oluruz. Gül gibi geçinip gideriz. Yazık değil mi bu çocuğa da otel odalarında? Hem dünyanın parası. O parayla çocuğuna neler neler yapılır. Yazık günah.
Giderken bankaya uğrayalım. Bugün kredi kartlarımın son günü. Hesaptan çekip ödeyeceğim. Uzun sürmez, beş dakika.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun şimdi?
Para dedin, para diyorum. Ne var?
Ne oldu?
Makbule. Ne işi var burada? Ne bileyim. Hay deli.
Güvenliğe söyle çaktırmadan atsın dışarı.
O zaman olay çıkar işte.
Ne oldu Namık?
Başım ağrıyor. İlaç alacağım.
E, stresten. Yoruldun da çok. Hadi gel.
Afife Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Teşekkürler.
Cavidan Hanım'a baktım ama.
Cavidan dinleniyor galiba.
Aa, geliyor.
Başsağlığı dilemeye gelmiş.
Başınız sağ olsun Cavidan Hanım. Allah başka keder vermesin.
Teşekkür ederim.
Duyunca şoke oldum. Nasıl üzüldüm bilemezsiniz. Keşke sizi teselli edebilecek bir şeyler söyleyebilseydim. Ama ne desek boş.
Öyle.
Şayka Hanım, kusura bakmayın ama görüşmemiz gerekiyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Hay Allah.
Benim babamın acısı da taptaze hala. Sizi çok iyi anlıyorum.
Cavidancığım, avukat bey iki dakikanı almak istiyor.
İzninizle.
Lamia'yı bulduğunuza çok sevindim.
Ben de.
Melek nasıl?
Çok güzel.
Büyümüş mü?
Hı hı, evet.
Çok özlüyorum onu.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Makbule. Senin sayende gerçeği öğrendim.
Cavidan Hanım'ın haberi oldu mu?
Hayır. Daha söylemedim. Sen de bir şey söyleme sakın. Lütfen. Ben de bunu rica ediyorum senden.
Merak etmeyin. Benden laf çıkmaz. Aylarca sakladım Lamia'nın sırrını. Kimseye bir şey söyledim mi? Bunu da söylemem.
Bu akşam toplanalım o zaman. Ne dersin Cavidan?
Olabilir.
Evet, en iyisi bu.
Bir şeye ihtiyacın var mı Cavidan?
Hayır, teşekkür ederim.
Gel otur şöyle. Ayakta duracak halin kalmadı.
Affedersiniz, gelebilir misiniz?
Affedersin.
Rica ederim.
Eve git istersen. Biraz dinlen sen de. Harap oldun.
Buradan ayrılamam.
Cavidan yalnız değil ki. Kocası yanında. Hem bir sürü insan var etrafında. Bu hengamede yokluğunu fark etmez bile. Git dinlen sen.
İlaç aldım. Geçer birazdan.
Sen bilirsin. Ne oluyor?
Kim geldi bak.
Ne zaman geldi bu?
Biraz önce. İşaret ettim ama görmedin. Namın peşinde gözüm bir şey görmüyor ki.
Cemil'le konuştular mı?
Yok.
Bu sessizlik hayra alamet değil. Bir şey yapacak bu.
Panik yapma, sakin ol.
Çakıldık kaldık böyle. Biraz normal davranın. Korktuk sanmasınlar.
Hı hı.
Daha iyisiniz değil mi?
Hı hı.
Sizi çok severdi rahmetli. Hep sizden bahsederdi.
Öyle mi?
Çok metinizi duydum ondan. Kısmette böyle bir günde tanışmak varmış.
Hı hı. Ya.
Ee, Amerika'ya dönmeden önce sizi ağırlama şerefine nail olmak isterim.
Memnun olurum.
Ne zaman yolculuk?
Uzun bir süre burada kalacağım.
Aa.
Cavidan'ı yalnız bırakmak istemiyorum. Bir de yasal işlemler falan var. Şirketlerle ilgili durumlar. Onları halletmeden dönmeyeceğim.
Eğer bir yardıma ihtiyacınız olursa ben emrinize amadeyim.
Teşekkür ederim.
Gidiyorum ben. İyi günler. Siz hiç rahatsız olmayın. Hoşça kalın.
Güle güle, ayağınıza sağlık.
Allah'a ısmarladık Kenan Bey.
Gidiyor musun?
Yeter bu kadar.
Lamia'ya selam söyleyin olur mu?
Söylerim.
Onu çok sevdiğimi de.
Hı hı.
Gidiyor.
Dur şu Cemil'in ifadesini alayım. Öğrenelim neler oluyor.
Makbule.
Cavidan'ın işi de çok zor tabii.
Nereye gidiyorsun? Bırakayım seni.
Hiç zahmet etme. Bir taksi atlar giderim.
Olur mu? Götüreyim.
Bu ilgiyi neye borçluyum acaba?
Hadi gidelim.
Gelme Cemil. Ne için olursa olsun seninle yan yana gelmek istemiyorum. Aklımdan, yüreğimden çıkardım attım seni. Bir daha hayatıma girmeni istemiyorum. Çok kırdın beni, çok incittin. Ama geçti. Yaralarım kapandı. Acımıyor artık. Biri hariç. Lamia'nın boşluğu sızım sızım sızlıyor içimde. Sen uzaklaştırdın bizi. Senin yüzünden gitti, geri gelmiyor.
Lamia Kenan yüzünden gitti.
Sen ona çok zarar verdin.
Ben bir şey yapmadım Makbule. Lamia'ya en büyük zararı Kenan verdi. Baştan sona biliyorsun hikayesini. Bir düşün. Kim mahvetti Lamia'nın hayatını? Kim? Bir düşün.